Minik tavşanın büyük macerası. Bir varmış bir yokmuş, yemyeşil ormanların birinde Minik adında bembeyaz, yumuşacık tüylü bir tavşan yaşarmış. Minik tavşan çok meraklıymış ve her gün ormanda yeni bir şeyler keşfetmek istermiş. Bir sabah, güneş ormanın yaprakları arasından süzülürken Minik annesine dönüp demiş ki: "Anneciğim, bugün ormanın öbür ucuna kadar gitmek istiyorum. Orada ne var çok merak ediyorum." Annesi gülümsemiş. "Ama dikkatli olmalısın minik. Bilmediğin yerlere giderken her zaman gözlerini dört açmalısın." Minik yola koyulmuş. Zıplaya zıplaya ilerlerken yol üzerinde konuşan bir kaplumbağa ile karşılaşmış. "Merhaba, ben Minik. Sen kimsin?" "Ben Tosbi. Yavaş ama kararlı bir kaplumbağayım. Nereye gidiyorsun böyle?" "Ormanın öbür ucuna. Keşfetmek istiyorum." Tosbi gülümsemiş. "O zaman sana doğru yolu gösterebilirim. Ama benim hızımda gelmen gerekir." Minik biraz sabretmiş. Biraz da yol boyunca gördüklerini izleyerek zaman geçirmiş. Yolda bir sincapın düşürdüğü fındıkları toplamış, bir kelebeği takip etmiş ve sonunda ormanın en güzel çiçeklerinin olduğu gizli bir bahçeye ulaşmışlar. Minik hayran kalmış. "Vay canına, bu çiçekleri daha önce hiç görmemiştim." Tosbi gülümsemiş. "İşte, bazen yavaş gitmek sana güzellikleri gösterir." O günden sonra Minik sadece hızlı olmak değil, sabırlı olmanın da bir erdem olduğunu öğrenmiş ve ormanın öbür ucundaki o güzel bahçede her gün yeni dostlarıyla oynayarak mutlu bir şekilde yaşamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de yavaş gitmenin güzelliğini fark eden herkese.